yüz bin tona yakın bir fındık var. Tabii bunun çok reklamını da yaptık. Bu yaptığımız reklam neticesinde fındığımızın biz yüzde doksanını ihraç ediyoruz. Biliyorum ben, Ziraat Odası Başkanı arkadaşımız daha iyi bilir. Biz de burada dedik ki yani T M O olarak devlet temir verecek, kokarcalı fındığın tamamını alsın ve üreticilerimiz de mağdur olmasın istedik. Tabii şu anda üreticilerin en büyük sıkıntısı, bilmiyorum yeterince bilgilendirilmiyor zannımca. Bir tarım sigortası falan var, birçoklara yaptırmıyor. İşte ama bu kokarca meselesi önümüzdeki üç dört yıl devam edecek gibi gözüküyor.
Bakın arkadaşlar, bu kokarca Amerika Birleşik Devletleri'nde yirmi senedir var. İtalya'da var, İspanya'da var. Yani bitişimiz bize bulaşan Gürcistan'da var. Dolayısıyla tabii kolay bir mücadele şekli değil ama peşinin de bırakılmaması gereken bir mücadele şekli. Evet, o günden bugüne hakikaten önemli hamleler yapıldı, önemli çalışmalar yapıldı. Bir kere şunu gördük, tecrübe olarak şunu edindik bu sene. Bu iş eğer bitecekse kesinlikle kışlaklarda bitecek. Yani öteki türlü alanı ilaçlayalım, alanda bu işi bitirelim demeye kalkarsak bu işin ardını arkasını alamayız. Çünkü bu dönemde avucumuzun içinde sadece avucumuzu kapatmak kalıyor bize. Dolayısıyla bunu kapatabilmek için de üç tane önemli hamle var. Özellikle bir Eylül'den başlayıp otuz Nisan'a kadar devam edecek bir e, süreç var. Bu sürecin ilk başında cezbet yok et dediğimiz sistemle zararlıyı bir yere çekiyorsunuz ve orada ilaçlamayla bunu yok ediyorsunuz ki bu bana göre popülasyonun yüzde altmışını bitirecek bir hamle. Çünkü denedik, yapıyoruz. Hakikaten çok büyük özveri var. Yani e, Sayın İl Müdürüm de burada. Dediğim gibi Sayın Valimizin talimatları önümüzü açtı. Yani gece gündüz bununla yatıp bununla kalkıyoruz. Hiç kimse e, bir kere şöyle düşünmesin. İşte bazı sosyal medyada arkadaşlarımız yazıyor. İşte il müdürlüğü ne yapar, ziraat odaları ne yapar, işte bunlar ne yapar, şunlar ne yapar. Önce herkes kendinin ne yaptığına bakacak. Biz dilimizde tüy bitti. Eğer hala kokarca ile alakalı ben bir şey duymadım diyen birisi varsa kimse kusura bakmasın, önce kendine bakacak. Yani insanlar gece gündüz yatmıyor. Elimizden ne geliyorsa sonuna kadar her mücadele şeklini deniyoruz. Şu anda besini kolay alabileceği, fındık bahçesinde hiç şu anda kokarca yok. Kimse fındık bahçesini ilaçlamaz. Fındık bahçesine atılan ilacın tamamı boş atılmış ve cebinizden boşa para harcamış hale gelirsiniz. Tamamı boş. Dolayısıyla şu anda cezbet yok et modeliyle bu işi Kasım ayına kadar bitirmemiz lazım. on yedi derecenin altına düştüğü zaman sıcaklık bu sefer kışlak mücadelesi başlayacak ki işte burada hem Sayın Valimizin hem il müdürümüzün hem de Tarım Bakanlığımızın, Allah bin kere razı olsun, Ordulu bir genel müdür var. Burada çok büyük destek verdi. Onu da buradan anmak isteriz. İşte devlet ne yapıyor, işte devlet sahip çıkmıyor falan filan diyorlar ya. Devlet sahip çıkıyor. Türkiye'nin hiçbir iline verilmeyen o ilaç yardımı Ordu'ya veriliyor. Belki bunu bizden duyacaklar. Birçok siyasetçi kendi bölgeleriyle alakalı bunun propaganda malzemesi bile yapacak. Ama biz sağ olsun Ordulu Genel Müdürümüz bu konuyla alakalı özellikle kışlak mücadelelerinde kullanılacak ilacı tamamını neredeyse bu üretici için e, verecekler. Eğer yetmez ise, sıkıntı olursa burada Ticaret Borsası, Ticaret Odası, ihracatçılar, ziraat odaları. Ben kendimden örnek vereyim. yüz yetmiş liraya alışı olan ilacı bugün yüz liraya satıyorum. yüz liraya. Yani yetmiş lira gibi bir destek veriyorum üreticiye. Elimden bu geliyor. Bunu yapmaya çalışıyorum bu dönemde. Ha daha fazlası gelirse daha fazlasını yapacağız. Kışlak mücadelesi için de yeni bir sistem deniyoruz. Dumanlama sistemiyle ilaçlama yapıyoruz. Şu anda ben aşağı yukarı on tane evde, ahırda ve tavan arasında, çatı arasında bunları denedim. Müthiş bir başarı var. Telefonumda videoları var. Müthiş bir başarı var. Ve bu dumanlama sistemiyle ilacı ilaçladığınız her tarafa ulaştırabiliyorsunuz. Pulverizatörle ilaçlamaya kalkarsanız tavan arasını kimse ilaçlamıyor. Ama bu sistemle büyük bir ihtimal bu tavan aralarındaki, özellikle oralarda yerleşen zararlıyı yok etme şansımız çok daha fazla. Bunu deniyoruz. otuz tane daha deneyeceğiz. Ben bununla alakalı altı tane makine satın aldım Ziraat Odası'na. Arkadaşlarıma ekibi kurdurdum. Talep eden arkadaşlara da ücretsiz ilacını da biz vermek şartıyla bunu e, denettiriyorum. Videolarını alıyorum. İnşallah bu kışlak mücadeleleri başlarken bütün paydaşlarla bunu paylaşacağız. Eğer uygun bir sistemse diğer paydaşlarımızın da evet bu sistem çalışır veya bu sistem başarılıdır görüşü gelirse ben Ziraat Odası olarak bir ekip oluşturacağım ve bütün ilaçlamaya yapmaya talibim. Bunu söyleyeyim bir kere. Köylere ekip de kurdurmayacağım. Sadece muhtarlar gelecek, sabahtan çalışacak elemanları alacak, köyüne götürecek ve orada bu ilaçlamayı yaptıracağız. Ama oradan çalışacak elemanların ücretlerinde ilaçladığımız ev sahiplerinden veya muhtarlar aracılığıyla toplayarak almayı düşünüyoruz. İlaç zaten devlet tarafından verilecek. Dolayısıyla burada hakikaten önemli bir hamle daha yapmış olacağız. Tabii üçüncü mücadele şekli de kışlaktan çıkarken yapılacak en öldürücü mücadelelerden bir tanesi. Çünkü kışlaktan çıkarken aç çıkıyor ve hemen kışlağın etrafındaki elli metrelik alanda e, konuşlanıyor. Eğer burayı düzgün o tarihleri Tarım İl Müdürlüğü, İlçe Müdürlüğü, Ziraat Odası'ndaki ziraat mühendisi arkadaşlarımız takip ediyor zaten. Bu verdiğimiz tarihler aralığında bir ilaçlama yapılırsa burada da çok büyük bir popülasyon yokluğuna sebebiyet vereceğiz ve inşallah yaza girmeden bu popülasyonun yüzde seksenine yakınını bitirmiş olacağız temennisindeyiz. Benim üreticimin talepleri var. Benim üreticimin kokarca ile alakalı fındığı verememe problemi var. Fiskobirliğin göstermiş olduğu politikaların benim üreticimin üstünde sıkıntılar var. Ben bunları dile getirip bunları Çözülmesiyle alakalı bir talepte bulunacakken siz benim sözümü kestiniz, işte uzun oldu falan, neyse önemli değil. Şimdi benim bir kere tavrım şudur, ben işini doğru yapan hiçbir insanı eleştirmiyorum. İşini doğru yapan insanın başımızın üstünde yeri var. Ama sadece işini doğru yapan insanlar yok. Herkes bu işi suistimal edenler de var. Biz onları hedef alarak bunu konuşuyorduk. Bunun akabinde de şunu söyleyecektik. Burada da hükümet edenlere Allah bin kere razı olsun, T M O'yu bu piyasaya sokup en azından üreticinin garantörü olmasını sağlayan, regülasyon görevini sağlayan, bu şeyi yapan, imkanı sağlayanlara da teşekkür ediyoruz. Ama yapmış olunan eksikleri de tamamlamaları için buradan bir çağrıda bulunmak istiyorum. T M O evet bu sene görüyoruz Karadeniz bölgesinde müthiş bir kokarca sıkıntısı var. Bu ürün Levent Başkan'ın dediği gibi iki buçuk milyar dolar gelir elde ettiğimiz, hep övündüğümüz ama ben çok övünülecek bir şey olduğunu da düşünmüyorum. Bu üreticinin problemi var. Bu üretici eğer ayakta tutulmazsa yarın işte tüccar yok, manav yok, sanayici yok, küçük esnaf yok, ordu yok, orduda yaşam yok. Yani orada yaşam yok derken insanlar ölecek demiyoruz. Ekonomi yok. Ekonomi olunca burada adam niye yaşasın ki? Derdi ne? Gider karnını doyurmak için bir yere gidecek. Dolayısıyla kokarcalı fındığın kesinlikle T M O tarafından alınması gerektiğini düşünüyorum.
Üretimin olmadığı yerde sanayinin genişleme, ilerleme, yükselme imkanı yoktur. Neden öyle diyoruz? Fındık üretimi olmazsa, fındık üretimi kalitesinden alalım, düşüğünden alalım, her neyinden alırsanız alın. Fındık üretimi olmadığı sürece bizim Ordulu fındık sanayicilerimiz neyin sanayisini yapacak? Neyin ihracatını yapacak? Eskiden bir fisko birliğimiz vardı. Üreticinin, köylünün ana can damarıydı. Yani koruyucu mekanizmasıydı. Eskiden de tüccarlarımız vardı, fabrikatörlerimiz vardı, manavlarımız vardı. Ama burada sigorta görevini gören neydi? Fisko Birlik'ti. Günümüze geldiğimizde tabii çeşitli siyasi sebepler diyelim, o diyelim, bu diyelim ama şu anda Fisko Birlik bizce işlevini yitirmiş durumda bir hareket yapıyor.
Şöyle, tabii bu fındığın burada dikilme sebebi bir erozyon. Buradan giden Rumlar, Ermeniler göç edince Avrupa'ya bizim fındığımızı götürülüyor ve bir çikolata sanayi oluşmaya başlıyor Avrupa'da. Ve Ordu, Giresun, Trabzon dediğim gibi yetmiş yılında Türkiye fındığının yüzde doksanını üretiyor. Yani şöyle düşünelim, Samsun tamamıyla sebze, meyve, pirinç, karpuz, şeker pancarı, tütün gibi. Ondan sonraki Batı Karadeniz'de de yani şu an üç yüz bin ton bu sene fındık, e, orada yirmi bin ton fındık yok yetmiş yılında. Ve biz dünyada da çok büyük o yıllarda İtalya ile aynı seviyelerdeyiz yaklaşık. Fakat İtalya çok gelişemedi. İtalya bugün hala altmış yetmiş bin tonlarda, seksen bin, yüz bin.
Biz yedi yüz bin tonlara ulaştık. Şimdi bizim bu pilot bölge dediğimiz birinci bölge Ordu, Giresun, Trabzon fındığın ana vatanı, miras yoluyla bahçeler bölündü. Ama düz ovalarda yeni gelişimler sağlandı. Düz ovalar bugün her şeyden vazgeçti. Bundan dolayı da enflasyon da artıyor. Yani biz bugün Antalya'dan domatesi getirirken domatese, örnek veriyorum sebzeye kendisinin iki katı da nakliye ödüyoruz. O yüzden enflasyon da artıyor. Biz düz ovaları fındığa çevirdik. Şimdi Sayın Başkan'ın söylediği fındık yüz lira, burada hayır yüz elli olmalı en az. Düzova'da yüz lira, insanlar mutlu. Çünkü pirinçten öyle bir para kazanamıyor. Herhangi bir şeyden öyle bir para kazanamıyor. Onun için biz burada uzun yıllardan beri bir yöntem oluşturmaya çalışıyoruz. Yani bu bölgedeki fındık üreticisi nasıl ayrıcalıklı hale getirilebilmeli? Şimdi Sayın Başkan'ın da söylediği gibi eğer biz tüm Türkiye'deki fındığa destek verirsek o zaman her yer dikmeye devam eder. Bugün ben daha evvel de anlatmıştım, dinlemişsiniz. Doğu Karadeniz'de bir aile ortalama bir ton fındık yapıyor. Düzova'da bir aile ortalama altı yedi ton fındık yapıyor. Şili'de bir aile üç yüz ton beş yüz ton fındık yapıyor. Ve hepsi aynı pazara satıyor ürünü. Yani fiyat aynı. Şimdi böyle bir rekabet ortamında biz üreticimizi nasıl korumalıyız? Bölgesel destek olarak ben otuz yıldır mücadele ederim. Fakat bölgesel destek, aramızda siyasetçiler var, il başkanımız var. Mümkün olmuyor. Niye olmuyor? Diyor ki Samsun'daki hangi parti iktidar olursa olsun, diyor ki oradaki siyasetçiye yakasına yapışıyor vatandaş. Niye diyor Ordu alıyor da siz alamıyorsunuz? Diktirmeseydiniz diyor. Bundan dolayı biz bunu desteğe bölgesel olarak değil de alan bazlı, eğimli araziye alan bazlı destek. Birçok ziraat odası arkadaşımız da bu konuya hakim. Çok büyük mücadelelerle iki bin dokuzda bir dönüme Doğu Karadeniz'de eğimli arazide yüz dolar olarak aldık. Bir dönüme yüz dolar. Bugün bu bir dönüme yüz dolar beş dolara düştü. Şimdi bir kere bu yüz doları biz yüz elli dolar yapmalıyız bu bölge için. Ha Düzova'da fındık serbest piyasadır. Arz talebe göre şekillenebilir. Çünkü bir aile Düzova'da fındıktan senede üç beş yüz bin lira kazanıyor. Ve ne dikseniz olan yerlere dikiyor. Burada bir ailede yirmi otuz bin lira kazanmaya çalışıyor. Ve bununla geçim etmeye çalışıyor. Aslında derdimiz aynı.
Gerçekten canımız şu anda yanıyor. Yani halkın içine indiğimizde, o pazarda dolaşırken halk sadece herkes hele hele şu birkaç günlük sıcakta evlerin dışları tamamıyla kokarca doldu. Onun için halk sürekli bize soruyor. Bugün örnek vermek için söylüyorum. Perşembe'de Sayın Valim muhtarlarla, Sayın Kaymakamımızın başkanlığında belediye başkanımız, birkaç kurum ve tüm muhtarlarımızın toplantısı oldu. Tabi bu konuları değerlendirdik. Tabi bugünlerde fındık fiyatları düştü.
Bu düşen fındık fiyatları, tamam kokarca zararı var, onu kabul ediyoruz. E, çünkü neden? Zararı varsa üretici eğer kokarca zararlı fındığını götürmüşse bunun üzerine bir fiyat verilebilir. Neyse hakkı. Ama elli randıman fiyatın farklı şu anda yüz lira yüz beş lira konuşulması da gerçekten üretici buna da bir anlam veremiyor. Bu sefer bu eleştirisel bir durum ortaya çıkarıyor. Onun için burada ORDUSİAD'ın da bu konuya bir birlik beraberlik içinde muhakkak görüşlerini bu yönde değerlendirmesi lazım.
bin dokuz yüz yetmiş yılından beri gelen bir sistem var. Bu çökmüş durumda. Sebebini de söyleyeyim. Direkt müstahsille karşı karşıyayım. Bugün bahçesini toplayan şeyim yok benim, müstahsilim yok. Bunu yarıcılar, üçte birciler, dörtte birciler şeklinde topluyorlar. Kesinlikle müstahsil, yani diyebilirim ki yüzde kırkını bile toplamıyor. Buna yeni bir sistem gerekiyor. Bu çalışılan sistem yanlış, bitmiş durumda. Bu da nasıl bir şey olabilir? Yeterli olan kişiler komple yüz dönüm, iki yüz dönüm, beş yüz dönüm, belki bin dönüm birkaç köyü birden toplayacaklar. Bunun devlette yeterlilikleri olacak, teminat mektubu verecek, ekspertiz firmalar olacak. Anlatabiliyor muyum?
Ve bu şehirde fındık konusunda yapılması gerekenler noktasında tek ses çıkarabildiğimiz anda çoğu şeyi başarabileceğimizi ve fındığın da geleceğinin çok daha iyi olacağını buradan söylemek istiyorum. Ordu'da yaşayıp bu coğrafyayı bilen birisinin alan bazlı desteğin dışında hiçbir şey konuşmaması lazım. Alan bazlı destek bu Ordu'da, Giresun'da, Trabzon'da yaşayanlar fındıkta eğer destekleme uygulanacaksa bu kesinlikle alan bazlı destek olmalıdır. O yüzden bizim bir kere bu konuda tek ses çıkarmamız lazım. Bunda da az önce siyasi çekincelerden dolayı belki işte Ordu'yu, Giresun'u, Trabzon'u ayrı tutup buraya ayrı bir destekleme modeli uygulanamaz diye bir konuşmacı söyledi. Ama şu yapılıyor, işte eğime göre, arazinin yapısına göre destekler veriliyor ki eğime göre destek verildiği zaman da bizim neredeyse bütün üreticilerimiz bu fark desteğini alacak. Bizim bu konuda bir kere hemfikir olmamız lazım. Yani şu an yüzde altı eğimin üstündeki arazilere bu destek veriliyor. Belki bu eğim miktarı biraz artırılabilir, edebilir ama neticede bunun devam etmesi lazım. Yani sorunlu bölgede, eğimli arazide üretim yapan üreticilere bir isim altında, bunun adı ne olursa olsun, bu gelir kaybını telafi edecek destekleme modelinin alan bazlı olacak şekilde desteklenmesi, devam etmesi gerekiyor.
İyi mücadele ettik. Geçen sene de bu zamana kadar dört defa ilaçlama yaptık kendi köyümüzde. Neticesi iyi oldu. Bunu devletten de beklemek çok doğru değil. Ben bunu hep söylüyorum. Herkes diyor ki devlet nerede, devlet nerede? Kardeşim ben de köylüyüm. elli sene önce de bahçeye ilaçlardık biz. Şimdi vatandaş bahçesini ilaçlasın. Ha devlet zaten Sayın Valimizin önderliğinde ilaçlar da bedavaymış. Ben yeni duydum. Ben hep paralı aldım. Ziraat Odası Başkanı lütfen paramı iade et.
Dolayısıyla olmayacak bir şey değil ama el birliğiyle hep beraber yapmalıyız. Ben bir şey daha söylemek istiyorum üzülerek. Bugün bir toplantı yapılmış burada. Şöyle baktığım zaman işte Sayın Vali, Belediye Başkanım, işte iktidar il başkanı, muhalefet il başkanı. Yani on kişinin olmadığı bir toplantı olur mu? Önemli bir toplantı bana göre. Katılım yok. Nasıl bir toplantı? Başkanım kusura bakmayın, sizi eleştirmiyorum. Ama eminim davet ettiniz. E o zaman Sayın Valimiz katılmış gelmiş, ilin valisi de, belediye başkanımız gelmiş, il başkanları gelmiş, Ziraat Odası Başkanı gelmiş, borsa başkanı gelmiş, Şen Ocak gelmiş, üretici. Hani burada ya bu insanlar kardeşim? Yani on kişiye kim kime ne anlatıyor ya? Herkes midesinden konuşuyor. Alın size gerçeği. Hikaye konuşuyoruz. Dinleyen yok ki, izleyen yok, gelen yok. E bu sorun hepimizin ortak sorunu. E sayın bakalım kaç kişi var? yirmi kişi yokuz. Gazeteye çıkın, yirmi kişi yok. Bir defa ORSİAD'ın altmış yetmiş üyesi var. on beş yirmi kişiyle toplantı mı olur Sayın Valim? Kusura bakmayın. Mazeret yok. Ben şahsını eleştirmiyorum ama böyle bir şey de olmaz arkadaşlar.
Bundan çıkış yolu nedir diye sorduğumuzda dediler ki bundan üç tane mücadele yöntemi var. Biyolojik, biyoteknik ve kimyasal. Dedik ki bizim bunlar içinde ivedilik yapmamız gereken, dediler ki biyolojik ve biyoteknik mücadeleleri biz kendi değerlerimizle yapabiliriz ama biyoteknik mücadeleyi ancak bir arı var, samuray arısı, bu da ithal olması gerekiyor. Dolayısıyla bu konuda bize yardım ediyor. İhracatçılarımız vardan hep beraber o gün şartlarında bunu gündeme aldık ve bugün bütün katılımcılara, işte ziraat odalarımıza, ihracatçılarımıza, tarım il müdürümüze ve bu konuyla ilgili olan üniversitemize ve diğer paydaşlarımıza çok çok teşekkür ediyoruz. Ve geldiğimiz noktada aşağı yukarı bugün araziye seksen bin üzerinde arı saldık. Ama şimdi burada sadece bizim gördüğümüz bir yanlışlık var. Bu yanlışlık da şu. Aslında baktığımız zaman bir koronavirüs döneminde yaptığımız bir ekip çalışmasını yapamadık. Bir taraftan arıyı saldık, arkasından ilaçladık. Yani öldürdük, onu da öldürdük. Bu yanlıştı. Yani kimyasal mücadeleyi hangi dönemde yapacağız? Biyolojik mücadeleyi hangi dönemde yapacağız? Bunları bir bilim kurulu gibi bir ekiple yapmadığım için, yani bir taraftan yaşatmak için çalıştığımızı bir taraftan da öldürdük. Ve başka bir şey daha çıktı sağdan. Biz öldürdüklerimizi, arazide öldürdüklerimizi toplamadığımız için yanlış yerde öldürdük. Kışlakta öldürmemiz lazımdı. Ekolojik dengeyi sağlayan diğer onları yiyen böcekler de öldü. Çünkü ölen, zararları yiyen, o hastalıklı ve kimyasal yemiş, böceği yiyen bütün kanatlar öldü. Şimdi sağdan görüyoruz. İnsanlar anlatıyor. Diyor ki benim başkanım bahçem diyor ormanın kenarında, orada diyor kokarca yok. Çünkü niye? Oradaki bütün kanatlılar, kuşlar veyahut da diğerleri işte kargalar veyahut da martılar bunları yedikleri için olmadı. Ama orayı ilaçladığımız zaman o zehirliği orada bıraktığımız için onu yiyen bütün kuşlar öldü. Yani ekosistem kendi döngüsünü çalıştıramadı. Şimdi bir de çok korkusuzca tüketilen herbisit ilaçlar var. Tarım İl Müdürüm bilecektir. Biz tarımdan koptuk. Maliyeti düşürmek için sürekli sırgan ilacı diye attığımız ilaçlar, eskiden ben de bir çiftçiyim. Toprağa kazdığımız zaman toprağın içinden bir sürü böcekler çıkardı, solucanı çıkardı.
Ve dolayısıyla bunlar faydalı böcekti, bunları da yok ettik. Aslında bunların da bir, şimdi ben bir taraftan da konuşurken bir taraftan da çözüm önerilerinden bahsetmek istiyorum. Yani bundan sonra bu zirai ilaçla mücadele adı altında zirai ilaç satan firmalarımızın bana göre Tarım İl Müdürlüğü veyahut da ziraat odalarımızın izniyle tabi olarak onların yazacağı reçetelerle bu alınması lazım.
Fındık dediğimiz ürün Türkiye'ye iki buçuk milyar dolar tek sent harcamadan gelir getiren bir ürün. Yani beş sent dışarıya para göndermeden iki buçuk milyar dolarımız. Bu iki buçuk milyar dolar gelirin bir gideri olmalı. O gider de devletin elinden üreticisine bir şekilde verilmeli, sanayicisine bir şekilde destek olarak gitmeli. Şimdi biz burada düşünebiliyor musunuz? üç yüz milyon kilo herhalde Ziver Bey'in demin söylediğinden bir üretimden bahsediyoruz Ordu Giresun'da. Ve biz bunun ilaçlanması için neredeyse teşekkür edeceğiz. Bize para gönderdiler diye. Abi ilaçlayacaksın sen benim. Yani şimdi bunun için teşekkür olmaz. Bize gelen misafire kahve ikram ettim diye bana teşekkür edilmez ki. Bu yapılmalı zaten. Şimdi sanayici, sanayicinin o kadar çok derdi var ki. Ordu'da hep diyoruz ya yabancı yatırımcı gelsin, yabancı yatırımcı. Daha benim getirmediğim adam kalmadı. Ama ona sunabileceğim bir metrekare sanayi arsam yok. Bir yıldır bizimle yönetimde olan arkadaşlarımız da şahittir ki organize sanayi için Sayın Valimiz bize bir yol verdi sağ olsun. Hani resmen özgür çalışıyoruz. yirmi beşe yakın firmaya tahsis ettik. O gün Sayın Numan Kurtulmuş'tan bir masada yirmi milyon lira istedik. O yirmi milyon lira gelirse bir üç beş tane parselin istimlakı bitecekti ve biz Karaağaç bölgesini tamamen kurtarmış olacaktık. O para gelmedi. Biz sattığımızdan karşıladık, orayı bitirdik. Karaağaç bitti. Şimdi karşıda yetmiş dönüm yer var. bir lira yine gelmedi. En son Mahmut Bey'in ziyaretinde Sanayi Bakanı'nı aradık ve iki yüz milyon lira sözü aldık telefonla. Şimdi o iki yüz milyon liranın gelmesini bekliyoruz. Gerçek sanayici var, gerçek üretici var, gerçek manav var. Her manav doğru lisanslanırsa aslında bir lisanslı depo adam. Ama bunun depo koşullarını bağlayan bir tarifimiz var mı? Bir şeyimiz var mı? Yok. Mesela bazı tüccarlar var, gelecek senenin stok affını yap diye. E şimdi Cem'in ne günahı var? seksen liralık fındık nerede? yüz yirmi liralık fındık nerede? E şimdi burada herkes elini vicdanımıza koyacak ve doğru olan şeyi isteyecek ve doğru olanı yapacağız. Bize doğru da ne görev düşüyorsa biz hazırız.
Şu anda Türkiye'nin otuz beş şehrinde bu kokarca ile ilgili yani sıkıntı var. otuz beş şehirde var bu. Bakma biz yani ön plandayız işte biraz da kendi kendimize de bu işi hani konuşarak da aman ilk riskli olan biziz diyerek de yani meseleyi mercek altına alıp biraz büyüttük ama iyi de oldu. İyi ki de büyüttük. İlk çare çözüm de bizim buradan çıkmış oldu. Yoksa yani dalga geçseydik ya herkese var bizde de olur. Diğer vilayetlerde ne oluyorsa bize de olur de, diye yazsaydık değil mi? Ölçemediğimiz kısmını bilmiyoruz ama geçen yıl yapılan çalışmanın sonucu Yani ne kadar zarardan kurtardık onu bilmiyoruz. Tahmin ediyoruz. Benim o kadar hani piyasayı bilerek rakam ifade edecek bir tecrübem, yani bilgim bana intikal etmiş bir şey de yok. Resmi en azından yok. Dolayısıyla bundan sonraki kısımda biz ilk işimiz bu kışlak meselesini doğru yapmak. Doğrusu nedir bunun? Her yeri eş zamanlı. Bir köye girdik mi kapalı tek bir mekan kalmasın ilaçlama için. Ve bu ilaçlamayı da usulüne uygun yapalım. Olabildiğince bu işi bilen, bu işi yapmakta tecrübesi olan insanlarımızla alınması gereken bütün tedbirleri alarak önce ilaçlama yapan insanların kendi sağlıklarıyla ilgili tedbirleri eksiksiz alarak. Bak yarın bir gün oradan bir arıza çıkar, Allah korusun ayıkla pirinci taşıma. Yani adam hadi ilaçla ilaçla ilaçla, adam işte yani astımı olur, işte rahatsızlığı olur filan. Ondan sonra ne oldu? Adam gitti ilaçlama şeyine. Hadi ayıkla pirinci taşı. Ne yaptın? Sen bari soktun milleti bu ilaçlama işinin içine de bak gördün mü ne oldu? Bu tür riskler de var bu işin içinde. Bunu biliyoruz. Onun için de dikkat çekmeye çalışıyoruz. Doğru yapalım.